Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar G T A beşe başlıyoruz arkadaşlar. Sonunda yani her yani herkesin yaptığı benim yapmadığım ve ee, iyi de izleneceğini düşündüğüm ve çok da eğleneceğimi düşündüğüm bir seriye başlıyorum arkadaşlar. G T A beşe, Grand Theft Auto e, beşe başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım.
Pays attention, no one gets
Hemen şu e, ayarı düşüreyim, dur ayarlar diyelim. Yani hemen videodayız nasıl olsa. Hatta kapalı yap, ne gerek var. Hadi bunu iki x yap. Şunu sıfırla, aynen. Tamam. Arkadaşlar G T A beşe başlıyoruz. Hayırlısı. Like atmayı unutmayınız. Like'larınız önemli. Haydi bakalım. Çok heyecanlıyım lan. G T A beşi daha önce bitirdim arkadaşlar.
Hands right back. Come on, mister. We're giving you everything you want. Don't even think about it.
Evet.
Get in there.
Sit tight. I'll handle the plastic.
Don't blow yourself up.
Kendini patlatma. <laughs> Kalk lan. Şimdi bir sıkacağım.
Get these assholes in the closet. In the back.
Bunlar kırılıyordu arkadaşlar.
Leave us alone. We didn't to you.
Hadi lan. Hadi lan. Yürü lan. Aferin adam ol. Koydum mu lan?
All set. Phone it in.
Tamam.
I'm calling it.
Hızlıca arkadaşlar. Ee, oynamaya çalışacağım. Abo. Yani edit yapmadan çok edite karışmayacağım. İ-, ilerleyen bölümlerde tabi montajlayabilirim. Montajla hani editle yapabilirim videoyu.
Slow and steady, T. Slow and steady.
Yani düzenleme yapabilirim tabii ki. Keserim falan. Boş yerleri keserim. Ama şu anlık yani çok düşünmüyorum. Şu anlık böyle akarız. Haydi bakalım.
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
İnşallah eğlenirsiniz.
Depends on how you look at it.
Yani on bir yıl oldu G T A beş çıkalı. Yani herkesin izleyeceğini sanmıyorum o yüzden ama inşallah izlersiniz.
We're done here. Let's go.
<laughs> Beğenmeyi de unutmayın. Aha.
I saw your face. I remember you. Get a thousand things every day.
Her gün bir tane şey unutuyorsun.
How about you make sure this is I've seen his eyes.
Bunun da onlardan birisi olması. Evet.
He's crazy.
Bu, bu söz bayağı eski.
No one's crazy. Be cool.
Anası var. Güvenliği mi öldürüyoruz? Vurma lan.
You didn't have to do that.
Zorundaydım abi.
There'll be time for grieving later.
Evet zorundaydım. Başka soru.
You got that right.
Hadi. Kıpırdıyorum hadi. Koş koş koş. Bas bas bas. Ulan bu ilk görev çok güzel ya. Tamam siper aldım.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Ya her şey bu benim masaüstü bayağı kirli ya. Masaüstü bilgisayar yani ekipmanlar biraz kirli.
Fuck, you hear that? Siren.
Masanın kendisi çok kirli. Her neyse hadi yaz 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 çabuk.
T, hit the shutter switch.
What's this? Local resistance?
Maskeyi niye çıkarıyoruz oğlum?
It ain't supposed to go down like this.
Tamam çıkar bakalım.
It never is. Come on, go!
Move! We're coming through!
Ha, çıkardık biz de. Ta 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 ta. Orada bir tane keklik var.
Get out of the way or suffer the consequence.
Get in their faces!
Oğlum. Sen nereden vuruyorsun lan ha? Seni de gördüm kafadan. Headshot.
Blame the pricks who called you out here!
Headshot.
We bring it to 'em!
Ha orada. Ağzına sıçtım.
What the fuck is this?
Hayır lan buraya değil. Her neyse bir tane adam var. Nerede lan o? Ağzını yüzünü.
We got a window. Let's go.
Bak şunları tutlayın burada.
Don't be an idiot.
Hepsi burada.
You shouldn't have been a cop.
Abi direkt tekliyorum.
Can't be many more cops in this town.
Bring 'em!
This is fucked, man. The thing is blown. I got my share, but it's still wide open.
Aynen öyle. Aynen öyle. Abi ben neyim ya? Ben doğuştan G T A oynadım sanki.
Move, come on!
Geber lan.
Kid might have failed.
Geber lan.
This wasn't in the job description.
Ha böyle tekliyorum direkt.
Come on, get to the driver.
Şu Michael'a geçelim. Hop. Michael iyi vuramıyor galiba.
Let's get out of here.
Onu fark ettim.
Himself.
Trevor'ın zaten silah kullanımı iyi. Beyler siz indirin ben. Zahmet etmeyin. Olur mu? Hayır hayır.
Get your ass in here!
Ben şuradan biliyorum. Haydi bakalım.
You see that shit?
Haydi haydi.
Fucking put that bitch's face against the glass. <laughs> You see that?
Yeah, you're a real stout.
Vallahi şoför de baya kötü arkadaşlar bu arada. Payı yüzde dört mü ne öyle bir şey almışız.
Go, go, go!
Tekte ölüyor bak. Bak. Şimdi spoiler verdim de herkes biliyordur be. Ne spoiler'ı. Kim bilmiyor ki bu sahneyi.
Jeez, I think they're gonna...
Ha bak öldü. <laughs> Kafadan.
Ah, guy's a dick.
Ha bak dallama, dallamanın tekiydi zaten diyor. Abo.
Fuck you!
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Neler oluyor neler oluyor.
Let's get to the chopper.
Helikopter pistine gitti. Helikopter de mi ayarladık lan?
We move quick, we can beat the train.
We're getting there.
Ben hızlandım hızlandım.
Cops! Coming our way!
Be cool. They ain't made this car yet.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
Okey. Olduğunca basıyorum valla.
Shit, shit, shit! Roadblock!
Go right. Beat the train, man.
Sağdan gideceğiz. Sonra tren tren online oluyor hemen. Tren online, tren online. Konuşamadım. Tren online evet.
Jesus!
Oğlum mikrofon buraya gel.
You guys all right?
Fuck! Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
Uh, no, hey, stick to the plan.
What?
Stick to the fucking plan. Come on.
Ne yapacağız lan plan? Planı nasıl uyuyoruz? Tren de durdu.
Where the fuck's the chopper? Fuck. I'm gonna check around back. Ah!
Ah! The fucking fence! Someone must have fucking talked!
All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here.
Gerizekalı.
I'm hit. Oh, Jesus. Uh, T, you gotta get out of here.
I ain't gonna leave you, Mikey!
Go. God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out. Go. Uh.
Ya hadi git ya.
You fucking cocksuckers!
Ya yürek yedi gerizekalı. Tamam ben direkt tak şöyleyim. Aynen. Direkt kafadan oynuyorum ben.
Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you!
He he evet. Hoppa. Lan yürü.
Come on!
Oğlum hepsinin kafasından vuruyorum lan. Ee, bunun kafası vurulmuyor.
Motherfuckers!
O zaman ben de direkt böyle. Hadi lan hadi. Bunlar durdurulamaz ki.
I'm standing here! Finish me!
Eh. Tamam kaçtık.
You, hey! Where's the chopper? Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead! Stay back!
En azından öldürmedik. Yani. Evet. Ya o sesin içinde az da olsa görürsün be. Biz buradan görüyoruz ya. Biraz saçma ya. Hadi biraz görür de. Neyse.
Was not always a good husband,
Evet, Michael Townley öldü. Michael DeSanta geldi.
not always a good citizen. He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified
<laughs> Çarmıha gerilmiş lan.
so perhaps we should not judge. We are born of sin and we die.
İşte Michael burada. Kendi mezarına bakarken. Adam kendi mezarına bakıyor.
Father, we do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our friend.
Oo abi sonunda başladık. Haydi bakalım, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi. Oh he he ya he.
Your son, James. He's a good kid.
Hemen oğlumuzdan başlıyoruz.
Good kid? A, a good kid. Why? Does he help the fucking poor? No.
Fakirlere mi yardım eder? Hayır.
He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed.
And what about you?
What about me? Hey.
Evet.
Man, shit gotta be around here somewhere.
Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production.
<clears throat>
Man, fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is?
No, homie, I cannot.
Man, would you come on? Fuck.
Actually, yeah.
Tekrar düşündüğümde söyleyebilirim.
It's that house right there with the yellow stairs.
Yeah, good looking out, homie. Appreciate it.
Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner?
<laughs> Sahibini tanıyıp tanımadığını.
Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize.
See, what you don't realize is we ain't boosting.
Abi bu zenciler niye böyle nigga miga diyor ya?
This shit is legit business.
Legit?
Kendisiyle mi dalga geçiyor abi?
Oh yeah, I forgot, huh? four oh one K's, tax returns and all?
Yani tamam zencisiniz
Yeah, right.
You the one all pumped up on doing this lick, nigga.
anladım.
I'm getting my money in the hood.
Niye birbirinize zenci diyorsunuz yani?
I'm straight, fool.
E,
I'm cool.
You cool?
demiyorlar da Amerikalılar diyor.
Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right.
Hadi lan çok konuştunuz.
Whatever, homie.
Bu anlamıyorum.
Yeah, homie. This the spin knot right here.
<laughs> Valla.
Your boy Simeon wasn't bullshit.
Kardeşim diyorlar.
Man, get your ass in there.
Dostum diyorlar.
You bring your ass, fool. Always trying to boss somebody.
Patron Franklin oğlum.
Come on. Shit.
Sıçmadan hadi.
Damn. This nigga must got the baby dick.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Kötü bir krediyle yapılmış.
<laughs>
Of.
Daddy. Which one you want, nigga?
Kırmızı arabayı alıyorum.
Like that? Bobby big dick on a nigga, huh?
Shit, for real, homie.
Normalde beyazı seviyorum arkadaşlar. Bir önceki oynayışımda yani bitirdim G T A beş önceden.
Damn, this motherfucker got robo roof and everything, nigga.
Ya bir öncekinde arkadaşlar, bir önceki oynayışımda hatta PlayStation üçte de
He should have paid them his own.
You gotta grind to keep that shit.
oynamıştım da bitirmedim orada.
Now it's back on us.
PlayStation üçümde donuyor arkadaşlar nedense.
Hell yeah, I wanna see what it do. Hey, hit me on the speakerphone, dog.
PlayStation'da sorun var, oyunlar donuyor hep.
Oh, it's like that?
Orada bile yani hep beyazı seçtim.
For sure, homie.
Hep şu beyaz arabayı seçtim arkadaşlar. Bir kere de şu kırmızıyı seçeyim dedim ya. Bir kere de şu kırmızıyı seçeyim yani. Hep şu beyaz arabayı seçiyorum.
Yeah, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Ya bir kere de şu kırmızıyı seçeyim. Ne günah var bu kırmızının ama bence beyazı alsaydım daha iyiydi.
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie.
Neyse.
And Simeon ain't about to dock my pay again.
Homie, man, you need some bread?
Tamam, maaşımızdan kesebilirmiş.
I can hook you up with J B's tow truck.
Çok çarpmayalım.
It ain't got glamour, but it's some money to be made.
Bu mal da bok gibi sürdüğü için.
So him and Tanya can smoke crack in peace.
Bok gibi sürmese ani dönüşler yapıyor ya. Ben sen aniden dönünce, sen ne zaman döneceğini kendin ayarladığın için ben aynısından kendimi ayarlayamıyorum kardeşim.
Man, there's enough bad credit going around, homie.
Ani dönme.
It's like it's an endless supply in this fucked up ass country.
Ya abi. Çok garip gidiyoruz.
Whatever you say.
Bir şey diyeceğim. Oyun biraz kasıyor mu? <laughs> Şaka yaptım. Lan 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 ağzıma sıçtım. Nereye gidiyor ya? Ani dönüşler yapıyor. Görmedim bile eşeği. Dur. Yetiştim hadi, kaybolma kaybolma kaybolma. Yetiştim hadi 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 hadi. Ah tamam yetiştik yetiştik, kaybolma tamam. Ağzına sıçtım, çekil ya.
Oh, we filming shit here.
Bak böyle ani dönüşler yapıyor. Şer.
Here, huh?
Tövbe.
Hey, I come at you from
Bir böyle hafif kasma hissediyorum ya. Dur biraz oynayalım. Buralarda biraz gezelim.
the shoulders, homie.
Tamam. Böyle bir yavaş hissediyorum ya. altmış F P S değil de otuz F P S oynuyorum gibi ya. Ben G T A beşi hep şu ana kadar altmış F P S oynadım. Bir şeyi mi kapatsak? Dur bir dakika. Oğlum ben niye oyuna giriyorum? Hemen. Ağzına ne kadar malım ya. Evet bunu direkt kapatalım. Okey. Oh. Şunu da iki x değil de direkt. Heh, kapat. Allah aşkına. Tamam oldu galiba. Okey.
Yeah, whatever you say.
Tamam sol. Nasıl istersen. Geliyorum lan.
Hey, screw you too, homie.
Şurada hemen uçmalıyım. Uba. Oh oğlum çok güzel lan. Vallahi ağzına. Arkadaşlar donuyor, görüyorsunuz mu? Bu O B S'ten kaynaklı bu arada arkadaşlar. Ee, bu O B S ne kadar sorun çıkarıyor ya.
Hey, dog, we be doing, we be doing Simeon a disservice if we ain't check these rides out.
Maaşım öyle bir kesildi ki şu an. <laughs> Maaşta öyle bir kesti ki. Hatta vermeyecek maaşımı. Neyse G T A beş oynuyoruz oğlum. Tabii ki çarpacağız. Bak o ani dönüşler yapma. Bak o elini bir hareketler yapıyor. Basmaya devam et.
If you wanna chunk them things,
Kes sesini. Ben zaten basıyorum. Sen adam gibi bassan
shit, cool, homie.
daha... Neyse tamam bir şey demeyeceğim. E nereden gidiyoruz abi?
Yeah, that's cool.
<laughs> Hadi lan hızlı git. Oğlum bunun daha fazla hali yok mu neyse.
Whatever, homie.
Ağzına. Oy son anda Mert Günok.
Oğlum. Hepsi senin suçun ya.
I'm gonna make a withdrawal, homie.
You dumb motherfucker, that's the Union Depository.
He he he, dostluk kazanacak he. He tamam he he. Sen bir bas da. Ablacım mı diyeyim, abicim mi diyeyim, donma lan. Kim bilir abi ben kayıttan sonra nasıl olacak. İnşallah çok kötü olmaz ya.
What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
Whatever, nigga. I let something flow through your ass.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Oh, shit.
Ya bir şey. <laughs>
Oh, shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Evet, çaldık ya arabayı.
Explain that shit my ass.
Merhaba polis bey. Yani ilk görevde de yani polis kovalıyor bizi. Neyse.
Screw this.
Kaçarız ya. Şimdi soldan geliyor, yok sağdan. Sağdan geliyor. Aptal bir şey de görme. O kör gözünü. Kör gözünü diyorum. Daha doğrusu keskin gözünü. Ne güzel lan, küfür etmiyorum. Allah. Bak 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 bak. <laughs> Hobala. Ben neyim? Ben neyim? Dur bir dakika. Hoppa. Hay. Kurtulduk mu? Allah aşkına bir gidin ya. Öf. Beni bir salın. Oh. <laughs> Ya. G T A işte. Oğlum bu benim maaşımı kesmeyecek ha. Başka bir şey yapacak maaşıma. Bu saymam ben artık. Abi bir kaçamadım. Bir sal ya. Kurban olayım sal. Ohohohoy. Hu. E, nasılsın George? Hadi bakayım. Pazara. Hoppa. Tamam, ciddi olayım biraz. Artık kaçayım ya. Son anda. Hiç son anda değil. Hiç de bile. Orada bile gördük. Şşt. Abi. Küfür etmemek imkansız bir şeymiş lan. Küfür etmemek imkansız bir şeymiş. Abi. Dur. Ugh. Bizim maaş var ya, yok. Bu ay maaş vermeyecek bize. Bir dakika, hop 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 hop. Mouse biraz alıştırayım da biraz yavaş dönüyor. Hadi git artık, git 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 git. Ben yokum, ben yokum.
Ben yokum.
Man, sorry about that.
İyi misin kardeşim? Nerede lan? Ne? İyisin iyisin. Abi hadi ya. He. Vallahi bıktım ya. Hoppa hoppa hop hop. Hadi. Haydi. Hadi bakayım. Ben neyim lan? Dim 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 dim. Şimdi bu telif yemeyiz değil mi lan? Çat. Tamam, araba sağlam getirdik en azından. Yani en azından sağlam. Ya geç anasını ya.
I don't get you, bro.
Heh.
You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi.
Araba maraba.
Hey, you are all the same. This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, no, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
I, I mean, N-word. I, I, that, that's not cool, man. I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, multicultural.
Evet, bir iş adamı olursa sen.
That
Evet. Hadi gel lan.
How about we fall through, huh?
He he, gideceğiz he. Sen gel. Lan kapı. Heh. Allah.
This chump change. How I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch worrying about fat Pizza?
Bu iş böyle olmayacak. He. Bu bizim arabamız işte malum.
Who you trying to impress?
Vallahi eve de geldik. Hadi bakalım. Bu ne lan? Franklin ve Lamar. Tamam.
I'm gonna have a gentleman calling later, so make yourself scarce.
Çeki düzen var. Ya kim diyor lan onu? Tamam. Gidişatını, gidişatını etkilemez.
Yo, I need to holler at
Her neyse ya. Görev yok mu lan? Hemen şeyler de geldi. Sosyal kalkmadır. Nedir ya? Allah Allah. Tamam, araba bindim. Görev yok mu görev? Şu an serbestiz ama hiçbir şey yok. Bizim şu an görev yapmamız lazım. Simon arıyor.
Franklin! Hey, what's going down, homie?
Evet. Yine geldik.
Hey, what's up, Simeon?
My dear boy, so good to see you. So good. Hold me.
Yeah, look, man. Look, we've been working together for about a few months now, right?
Which is why I am very honored to announce to you that you are Employee of the Month.
Ney?
Huh?
Ayın elemanı ne lan? Ya bu
What we waiting for? Well, just
baya laf etti. Ayın elemanı seçildik.
and you still rolling with that unlikely ass hair?
Bu Lamar mı ne nedir?
That country bumpkin shit is enough to get us shot right there.
Hemen ağladı. Hadi lan. Beklemem seni.
I never took you to be old hairstylist type bitch, but now it's all starting to make sense. Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S A Vagos dude with the tattoo on his face and shit?
Hemen gidelim oraya. Ya bu görevden sonra videoyu bitiririm büyük ihtimalle.
Yeah, that was him.
Lan bassana oğlum.
Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
Basmıyor.
Nigga, I don't give a shit.
Hoppa.
There's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit.
İnşallah video çok şey olmamıştır ya.
We ain't Girl Scouts.
Çok kötü.
In your case, I ain't so sure about that.
Böyle donuk donuk olmamıştır. İnşallah.
Man, step up, nigga.
Amin.
Of course this dude real.
Amin inşallah.
Who else gonna have to require surplus of paper and deficiency of brain cells?
Yani oyunda bile donuyorsa videoda düşünemiyorum.
We just put a dub down on this bike.
İn- Ama inşallah.
twenty G's? With a three G note?
Allah'ım inşallah bir şey olmamıştır videoya ya.
Damn, that motherfucker must be tricked out, dog.
G T A beş böyle böyle donsun bazen,
Man, this whole setup designed to take blood money.
All right, man, look, go in quiet.
böyle kalsın biraz böyle hafiften.
In and out, no fucking drama.
Ama videoya bir şey olmasın, ben onu ayarlarım ya.
I'll try, homie, but I'm one loud, dramatic, brash, crazy, greedy shoot.
Grafikleri düşürürüm Allah aşkına. Evet, şimdilik. Hemen Lamar'ı takip et diyor.
I'm gonna make this look easy.
Hey, how are you, baby?
Think this crazy motherfucker wants something.
I am so ready to get out of the city. I want to go someplace
Hey, what's up, homie?
Ama bu Lamar da komik biri he böyle.
Away from me! Sapo agents!
Vallahi.
Uh, uh, get your bitch ass on, drunk ass nigga.
Ha baksana. <laughs> Salak oğlum. Bakalım suya bastığımızda ses çıkıyor mu?
Shit, man. Play it cool.
Evet.
Yeah, that's right. Keep it moving, bitch.
Man, I don't like this shit one bit.
Benim de hoşuma gitmedi vallahi.
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit.
Pürüzsüz mü? Ya bizim ne yapacağımız belli bile değil ya.
Man, what exactly did I do in a past life to deserve your stupid ass?
It's a routine lick, dog.
Şimdi büyük ihtimalle motor bakacağız arkadaşlar. Şu garajlara bakacağız. Ya bu Lamar malı hemen vurdu.
Nigga, I almost just got my ass beat over a fucking gunfight.
Neye vuruyorsun abi ya? Bir de silah da verdi.
Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat.
Yanımızda bir tane bile silah yok muydu lan?
Just on luck, homie.
Tamam. Dur. Tamam.
Find your bitch ass some cover.
Hey, hey, retreat, retreat.
Direkt kafadan oynuyorum.
Vagos dog.
Uh, get the fucking head down.
Çat. Bana vurursan. Çat. Çat. Hemen kafadan oynarsak arkadaşlar iş bitiyor.
They got me pinned down.
Hop hemen çükten.
Shoot that gas can. Follow me. Let's get through this.
Kardeşimin artık.
Somebody tell them niggas it's illegal to possession.
<laughs> Hop. Hayır.
You ain't friends wherever your ass go, nigga.
Ne yaptım? Cancelo yıkıldı. Oradan vurursam var ya. Ne indirdin oğlum?
Rob.
Tamam, bunu da hallettim.
Up there, shoot that nigga. Bust his ass.
Başka nerede var la?
You got nowhere to go now.
Aha.
Punk look like a Check that door.
Gel buraya. Aha.
They trying to mash on us. How many they got? They trying to film. Get that
Ağzını yüzünü öldüm.
Shoot the gas.
Öldü. <laughs> Hayır. Bu arada arkadaşlar şurada adam olması lazım. Dur bir dakika.
Man, we only came here for a bite.
Heh.
And that's bye-bye.
İşte bu. İşte bu tekte.
Dog, we gotta lay low.
Tekte. <laughs> Arkadaşlar normalde bu bayağı gidiyor.
Car wash on
Biz kovalıyoruz bunu. Bu malı. Normalde kovalıyoruz. Uy.
I'ma look for some transport.
<laughs> Tamam, ben direkt buradan gidiyorum abi. Normalde arkadaşlar kovalıyoruz bu e, adamı. Kovalıyoruz. Arabadayken sıkıyoruz. Ölüyor ama ben direkt orada gördüm. Geleceğini biliyordum zaten. Önceden G T A'yı oynadım. Yine bak yine söylüyorum. Orada öyle orada geleceğini biliyordum. Tak tak hemen o anda hemen vurdum. <laughs> Okey, geldik.
Man, I can't hang with your ass for a while, bro. You a psychopath. You done finally fucking lost it.
Nigga, that's that Apache blood in me, homie. You ain't lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass.
We can't repo the assets of a dead man, big sack of cheap asshole.
Evet, kesin kesin.
And we ain't going to neither.
Ya vallahi bulamar mal ya. Vallahi
My family came home.
arabayı da iyi getirmiş ya, ben olsam kaza yapmıştım. <laughs> Evet, şimdi hemen oyunu kaydedelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde aynı hatayı yapmayacağım. Ee, ve şöyle park edelim. Aynı hatayı yapmayacağız. Grafikleri düşüreceğiz. Haydi bakalım o zaman arkadaşlar. Ne diyorsun lan? O zaman bu bölümü de burada bitirelim. Oğlum oradaki şeyler ne lan?